Selçuklu Belediyesi'nden öğrencileri sevindirecek bir müjde daha geldi. Müjdeyi sosyal medya hesabından duyuran Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, bu yıl Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek olan on ikinci sınıf öğrencilerinin tüm ücretlerinin belediye tarafından karşılanacağını açıkladı. Selçuklu'da ikamet eden tüm on ikinci sınıf öğrencilerinin faydalanacağı Y K S müjdesi on Nisan'da başladı. on beş Nisan'a kadar devam edecek başvuruların tüm detayları ise selçuklu nokta bel nokta tr adresinde yer alıyor. Gençlerle ilgili her projede, her fikirde yer almayı hep öncelediklerini ifade eden Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Konya'nın en çok nüfusa sahip ilçesiyiz ve bu yoğun nüfusumuzun büyük çoğunluğunu genç nüfusumuz oluşturuyor. Bu anlamda geleceğimizin teminatı olan gençlerimize yatırım yapmak, geleceğimizi imar etmek demek. Bizler yatırım planlamalarımızı yaparken çocuklarımızı ve gençlerimizi hep önceleyerek yapıyoruz. Ben tüm öğrencilerimize gelecek planlamalarında önemli bir yere sahip olan bu sınavlarında onlara muvaffakiyetler diliyorum. Gelecekleri makamlarda ülkesine, milletine düşünen, sorumluluk sahibi olan bir gelecek nesili olacaklarına olan inancımız tam, dedi.